وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ. Andolsun biz Musa'ya kitabı vermiştik. فَاخْتُلِفَ فِيهِ. Onda ayrılığa düşülmüştü. وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ. Eğer Rabbinden bir söz geçmiş olmasaydı لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ. Aralarında derhal hüküm verilir, işleri bitirilirdi. Ve innahum lefi şekkim minhu murib. Onlar ondan işkilli bir kuşku içindedirler. Men amile salihan, kim salih amel işlerse, iyi iş yaparsa feli nefsihi, yararı kendisinedir. Ve men esâe, kim kötülük yaparsa fe aleyhe, zararı kendisinedir. Ve ma rabbuke bi zallâmin lil abid. Rabbin kullara zulmedici değildir. İleyhi yuraddu ilmu sa'ah. Kıyametin vaktini, duruşma saatini bilmek Allah'a havale edilir. Ve ma tahrucu min semeratin min ekmamiha ve ma tahmilu min unsa ve la teza'u illa bi'ilmihi. Onun bilgisi olmadan ne meyveler kabuklarından çıkar, ne bir dişi gebe, hamile kalır ve ne de doğurur. Ve yevme yunadihim eyne şurakâi. Allah onlara ortaklarım nerede diye seslendiği gün, nida ettiği gün, kâlû âzennâke, dediler ki sana arz ederiz ki ma minna min şehid, bizden hiçbir gören yok. Ve zalle anhum ma kânû yed'ûne min kablu. Önceden yalvarıp durdukları şeyler onlardan sapıp gitti. Ve zannu ma lehum min mahis. Ve onlar kendileri için kaçacak bir yer olmadığını anladılar. La yes'emul insanu min duail hayr. İnsan hayır istemekten usanmaz. Daima malının artmasını diler. Ve in messehu şerru, ama kendisine bir şer dokundu mu fe ye'üsün kanud, hemen üzülür.
Ümitsiz olur. وَلَاِنْ أَذَقْنَاهُ رَحْمَةً مِنَّا مِنْ بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُ. Eğer kendisine dokunan bir zarardan sonra biz ona bir rahmet tattırsak, لَيَقُولَنَّ هَذَا لِي, der ki bu benim hakkımdır. وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً. Kıyametin kopacağını sanmıyorum. وَلَاِنْ رُجِعْتُ اِلَى Rabbi. Kıyamet kopsa da Rabbime götürülmüş olsam bile inne li indehu lel husna. Muhakkak onun yanında benim için daha güzel şeyler vardır.